Herkese selam arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugünkü video konumuz Xiaomi telefon kullanan herkesi ilgilendiriyor bence. Şimdi internette şöyle bir algı var. Instagram'a, YouTube'a, sosyal medyaların hepsine tek bir telefon markası var. En iyi fotoğraf ve videoları oradan çekebilirsiniz. Şimdi evet, tek bir telefon markası var derken iPhone'ları kastediyorum. İnsanlar düşünüyor ki sadece iPhone kullanan kişilerin yüksek kalitede fotoğraf ve video çekmeye ve bunları sosyal medyaya yükleme hakkı var. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Xiaomi telefonları kesinlikle yanlış kullanıyorsunuz ve yapmanız gereken çok önemli kamera ayarları var. Bu ayarları ve bazı kurallara dikkat ettiğiniz sürece telefonunuzun marka modeli ne olursa olsun, şu an Xiaomi çekeceğiz ama en iyi fotoğraf ve videoyu siz de çekebilirsiniz. Sosyal medyada yüksek kalitede yükleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Gelin yakından bakalım. Sizler de bir sorunuz varsa yorumlarda sormayı unutmayın. Bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olun arkadaşlar. Beni desteklemek için yapabileceğiniz nacizane tek şey kanala abone olmaktır. Şimdi telefonumun ekran kaydını ben sizlere başlatayım. Hatta biraz böyle yana da çekileyim. Size yan tarafa biraz bir ekran yansıtması yapalım arkadaşlar. Şimdi ben ekran kaydını başlattım. Burada öncelikle kamera kısmına giriyoruz. Kameraya girdiğimizde beni görüyorsunuz. Şimdi buradan yukarı butonuna basıyoruz ve buradaki ayarlar kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi ayarlar kısmına tıkladığınız zaman ben her zaman en iyi kaliteyi kullandığım için sizin de burada yapmanız gereken ayarları göstereceğim arkadaşlar. Şimdi burada fotoğraf kalitesi normalde standart olur. Bunu yükseğe almanız gerekiyor. Ayna ön kamerayı kesinlikle açmanız gerekiyor. Yoksa İngiltere'deymiş gibi fotoğraf ve videolar çekersiniz ön kamerayla. Fotoğraf çekmek için dokunu açabilirsiniz. Bu da fotoğraf çekmenizi kolaylaştırır. Ekranın herhangi bir yerine dokunduğunuz zaman otomatik olarak fotoğraf çeker arkadaşlar. Yani daha verimli kullanırsınız kamerayı. En önemli kısımlardan birisi H.265, kesinlikle yüksek performansı seçmeniz gerekiyor. H.265 daha fazla renk doğruluğu sunar size ve daha iyi videolar çekmenize yardımcı olur. İçerisinde daha fazla renk skalası olduğu için çektiğiniz bir şeyin rengini daha iyi alırsınız bu kodlayıcıyla. O yüzden kesinlikle H.265'i seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada ayarları koru kısmını ben kamera modu ve güzelleştirmeyi aktif hale getirdim. Şimdi güzelleştirmeyi kapatabilirsiniz. Güzelleştirme ön kamerayla fotoğraf ve video çekerken yüzünüzü daha pürüzsüz, daha ışıklı bir hale getirmeye çalışıyor. Bu da çoğu kullanıcı tarafından sevilmiyor. O yüzden kesinlikle güzelleştirmeyi kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. Geri gidiyoruz. Burada titreşim önleme var. Bu da çok önemli bir ayar. Bunu kesinlikle otomatik yapıyorsunuz. Neden otomatik yapıyorsunuz? Çektiğiniz sahneye göre otomatik olarak titreşim önlemeyi aktif hale getirecek. Siz 60-50 seçerseniz 60 mı çekiyorsunuz, 50 Hz mi, o an hangi görüntüyü yakalıyorsunuz bilemediğiniz için ve telefon da bunu bilemeyeceği için doğal olarak titreşim konusunda problem yaşayacaksınız. Kesinlikle bunu otomatik yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir geri gidiyoruz. Tekrardan buradan yukarı çubuğuna basıyoruz. Buradaki HDR'ı aktif hale getiriyoruz ama bunu otomatik yapıyoruz arkadaşlar. HDR kesinlikle fotoğraf ve videoların çok daha güzel çıkmasına yardımcı oluyor. Bazı insanlar HDR'ı sevmiyor ama mesela iPhone'larda, ben iPhone kullanıyorum. HDR açtığınız zaman fotoğraf veya videoyu sosyal medyaya attığınız zaman o gönderiye geldiğinizde ekranın parlaklığı bile otomatik olarak arttırılıyor. Çünkü HDR daha dinamik bir görüntü, daha parlak, daha canlı, daha güzel, göze hoş gelen bir görüntü sağlıyor arkadaşlar. Burada zamanlayıcı kullanmıyorum. Kılavuz çizgilerini de kesinlikle bence aktif hale getirin arkadaşlar. Görüntüyü ortalayıp ortalamadığınızı bu sayede görebilirsiniz. Buradan bir de geriye gidiyoruz arkadaşlar. Avuç deklanşörü kullanabilirsiniz. Avuç deklanşör ne işe yarıyor? Bakın şimdi böyle yapıyorsunuz ya, böyle pıt yapıyorsunuz. Bak geriye doğru sayıyor. Ve şu anda fotoğrafımı çekti mesela, bu işe yarıyor. Buradaki yıldız butonuna basarak buradan filtreleri kullanabilirsiniz. Güzelleştirmeyi aktif hale getirip kapatabilirsiniz. Ben güzelleştirmeyi çok fazla yapmıyorum. Böyle mesela yüze getirdiğiniz zaman zaten yüzümdeki değişimi de siz de görüyorsunuz. Gerek yok. Hani 15-20 ve o aralarda kullanabilirsiniz. Çok aşırı aşırı kullanmanıza gerek olmayan bir özellik arkadaşlar. Ya bu bence tabii ki. Sonra video kısmına geliyoruz. Video kısmında yine yukarıya doğru basıyoruz ve burada 1080p çözünürlüğü seçiyoruz arkadaşlar. Telefonunuzdaki en yüksek çözünürlük neyse onu seçebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Yukarıdan da burada FPS ayarını yapabilirsiniz ama bu telefon 1080-30 çektiği için en fazla. Şu anda en yüksek oranı zaten seçtim. Burada yine ayarlara tıkladığınız zaman aynı ayarlar penceresine girer. Her modda ayrı bir ayarlandırılmış ayar yok arkadaşlar. Haberiniz olsun. Videoda, fotoğrafta ve portrede mesela şimdi gece modunda var bu telefonda. Gece modunda çekim yaparken de burada yine en boy oranını ayarlayabiliyorsunuz. Ama temelde yapmanız gereken ayarlamaların hepsini ben size gösterdim arkadaşlar. Şimdi bu ayarlamaları yaptığınız zaman telefonunuzun görüntü kalitesi daha üst bir seviyeye çıkacak. Aynı şekilde telefonunuza çektiğiniz fotoğraf videolar daha canlı, daha akıcı, titreşim oranı daha az olacak. Peki daha yüksek kalitede yükleme yapmak için ne yapmanız gerekiyor? İşte en önemli hususlardan birisi de bu. Instagram'a bir yükleme yaparken Instagram'da yükleme ekranında aşağıda en yüksek kalitede yükle seçeneği var. Bunu kesinlikle aktif hale getirmeniz gerekiyor. Hangi telefonu kullanıyorsanız kullanın, bunu aktif hale getirmezseniz çektiğiniz fotoğraf ve videonun görüntü kalitesi kırpılarak yüklenir. Daha hızlı bir yükleme yaptığınızı zannedebilirsiniz ama aslında kalite kaybından ödün veriyorsunuz arkadaşlar. Kaliteniz tamamen ortadan kalkıyor. Bu yüzden kesinlikle bu ayarı da açmanız gerekiyor. Onun dışında WhatsApp'ta veya diğer platformlarda da yine paylaşım yaparken yukarıdan HD seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Bu ayarlara ve bu kurallara dikkat ettiğiniz sürece kesinlikle telefonunuz iPhone'ları aratmayacak şekilde, yani bununla karşılaştırıldığı için söylüyorum. Yoksa Xiaomi'nin de çok güzel modelleri var ve kamera lenslerinin Sony kullanıldığı, Leica kullanıldığı, yüksek çözünürlükte, yüksek güzel böyle fotoğraflar, kaliteli fotoğraflar çekebildiğiniz, yüksek çözünürlük değerlerine sahip, düşük diyafram değerlerine sahip kameraların olduğu. Yani paranıza göre kamerayı satın alıyorsunuz aslında. Bu her model için geçerli. Öyle modeller de var. Ama her modelde standart bu ayarları yaparsanız alabileceğiniz en yüksek verime ulaşırsınız. Bir de tabii ki ters ışıkta kalmamaya özen gösterin. Hiçbir telefon ters ışıkta mükemmel sonuçlar vermiyor. Olabildiğince ışığı da kendinize almayı tercih edin arkadaşlar. Yani ışık karşıdan size baksın. Arkanızdan kameraya vurmasın.
Işık kameraya direkt olarak vuruyorsa buna ters ışık denir. Işık sizin yüzünüze direkt olarak vuruyorsa bu da doğru ışıktır arkadaşlar. Bu kurallara dikkat edin. Eminim ki telefon kullanım alışkanlığınız da değişecek. Telefonu daha çok sevmeye başlayacaksınız. Bir de arada lensleri temizlemeyi unutmayın. Çünkü sürekli olarak bir yerlere bu lensler temas ediyor. Hiçbir şeyiniz yoksa bile böyle benim gibi üstünüze silebilirsiniz. Hem ön hem arka kameranın lenslerini. Bu bile çekim kalitesini etkileyecek bir faktördür arkadaşlar. Bunları yaptığınız sürece telefonunuzdan olabildiğince memnun kalacağınıza çok eminim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.